I'm not nearly as old as my wife. Dikkat edin arkadaşlar. Yukarıdaki olumsuz mana içeriyordu ama bu çok daha fazla. Hatırlıyor musunuz? Bir very vardı, bir too vardı. Hatırlayın. Very ile too arasında ne gibi bir fark varsa işte not almost as sıfat as ile not nearly as sıfat as arasında öyle bir fark var. Yani aşırılık vurguluyor. Hiç yanından bile geçemem. İşte ne bileyim o 22 yaşında, ben 60 yaşındayım anlamında gibi olur o zaman. Anlayabildiniz mi ne demek istediğimi? I'm not nearly as old as my wife. Yani ben eşimin yaşı kadar yokum yani nerede o benim torunum yerinde anlamına geliyor. Olumsuzluğa vurgu yapar. Hatta hiç bile değil gibi bir mana çıkarımı verir. Dolayısıyla bu aradaki farkları iyi bilin. Not nearly olduğu zaman aşırılık katıyor. Not almost dediği zaman gene bir aşırılık var ama o kadar da çok aşırılık yok. Diyelim burada 10 yaş var, burada 40 yaş var arada. Burada ise aynı yaşta oldukları için olumlu ihtiva, olumlu bir cümle içeriyor arkadaşlar. Şimdi geldim almost, nearly, as. Bunlara örnek vermek için tekrar buradayım. Brendan is almost as tall as his sister. Brendan neredeyse kardeşi kadar, hemen hemen kardeşi kadar, yaklaşık kardeşi kadar uzun boylu. Yani kardeşi diyelim ki 1.63, o da 1.67. Yani aynı, aşağı yukarı aynı boydalar. Şimdi bakın, Brendan isn't almost as tall as his sister. Brendan diyor hiç de diyor kız kardeşi kadar o kadar da yani hiç de hemen hemen değil yani hiç de o kadar yaklaşık birbirlerine benzer şey boyları aynı değil. Birinin 1.63, birinin ise 1.73 diyelim, 10 santim arada fark var. Ama bakın şuna bir de. Brendan isn't nearly as tall as his sister. Oho, nerede? Brendan 1.63, kardeşi 1.96. Yani hiç arada mukayese yakınlık bile yok yani. Esamesi bile yok. Bu çok abartılı bir şekilde olumsuz bir anlam ihtiva ediyor arkadaşlar. Burada bir örnek var yani burada sizlere. Devam ediyorum değerli arkadaşlar. At least, at least, at least'ten sonra as gelir arkadaşlar. At least en azından anlamına geliyor. Cümleye bir dikkat edin. Bakın ne diyor? At least, at least, at least en azından, minimum yani anlamına geliyor.
I don't know how many people live in Chicago. Vallahi diyor Chicago'da kaç kişi yaşadığını bilmiyorum. But there must be at least. Ama diyor en azından diyor. En azından olmalı diyor. As many people there as many people there as in Los Angeles. Bakın as'le burada as'in arasına many people there girmiş, değil mi? Diyor ki Los Angeles'ta yani yaşayan insanlar kadar, en azından Los Angeles'ta yaşayanlar kadar olmalı diyor. Yani Chicago'da ne kadar insan yaşadığını bilmiyorum ama en azından işte ne bileyim Los Angeles'ta yaşayan insanlar işte oradaki yaşayan insanlar kadar olmalı diye söylüyor arkadaşlar. Demek ki at least, at, at least, at least dedikten sonra as kullanıyorsunuz ama as'i bir başka as'le de besleyebiliyorsunuz. Araya many people there, as, as kadar anlamda geçebiliyor bu arkadaşlar. At least as diye ezberleyin. Diğer as zaten gelecektir mutlaka. Gene adverb as, yani at least as. I want to be able to speak English. İngilizce konuşabilmek istiyorum diyor. At least as well as, bakın as well as. Dikkat edin, as well as. Orada da bir şey var. Kadar anlamına. İngilizce konuşabilmek istiyorum diyor. En az senin kadar diyor. En az senin kadar İngilizceyi konuşabilmek istiyorum diyor. Senin kadar iyi hatta. Senin kadar iyi konuşabilmek istiyor. Oradaki zarfı da kullanmak lazım orada. Gene adverb as ama bu sefer just as. Just as'in ne olduğunu çok iyi bildiğinizi biliyorum. Just as. Hatırlar mısınız? While diye bir şey görmüştük biz. İken anlamına geliyordu. İken. While'in yerine biz as'i kullanabiliyorduk hatırlarsanız. Arkasına past continuous tense geldiği zaman ne oldu? While'ı kullanabiliyorduk. Neyin yerine kullanabiliyorduk arkadaşlar? Just'ın, as'in yerine kullanabiliyorduk. İşte just while diyemiyoruz da just as diyebiliyoruz. Just as tam nokta noktayken aslında oradaki while ha. Ama bazen bazen arkasından past tense'te geliyor arkadaşlar bunun. Arkasından past tense'te geliyor. Ama %90, %80 diyeyim daha doğrusu, 90 olmasın da %90 ne oluyor? Arkasından past continuous geliyor. Bakın as burada iken anlamına geliyor veya dığı zaman. Nereden anladım? Past tense geldiği için dığı zaman. As I got on the bus, otobüse bindiğim zaman diyor virgül. I noticed I had left my bus pass at home. Otobüse bindiğimde diyor işte otobüs şeyimi, pasomu diyor, paso, bus pass, paso demek. Otobüs pasomu evde unutmuş olduğumu fark ettim diyor. Şimdi burada ne oldu arkadaşlar? As bindiğinde, dığında, dığında, when'in yerine kullandım. Şimdi just as'e bakalım. Just as tam otobüse bindiğimde, just as I got on the bus, bakın past tense'de de kullanılabiliyor ama past continuous'ta %80 kullanılabiliyor. Tam otobüse bindiğimde diyor, o pasoyu, pasomu, otobüs pasomu efendim unuttuğumu fark ettim diye, evde unutmuş olduğumu fark ettim diye söylüyor. Şimdi buradaki just as'i anladınız değil mi? Yani just while gibi bir şey. Aslında bu just as derken burada şöyle de diyebiliriz. Just Yerine immediately mesela just immediately as de diyebilirsin burada. Aynı zamanda bunu just as'in yerine as soon as'ı kullanabilirsiniz. As soon as. As soon as I got on the bus, biner binmez anlamına geliyor o zaman. Just when de kullanabilirsiniz. Çok yaygın olmasa da just as kadar kullanılmasa da just when de kullanılabiliyor arkadaşlar. Collocation olarak. Okay. Geldik just as'e bir örnek daha. As I picked up my phone, telefonu kaldırdığımda it started to ring. Telefon çaldı. Telefonu tam kaldıracakken diyor, kaldıracakken telefon çaldı. Efendim, just as abi kaldırırken diyor, kaldırırken telefonu telefon çaldı. Tam elini getirmiş, tam kaldıracakmış ki çalmış anlamda geçiyor. Onu biraz daha böyle tezlik vererek just as'le kullanmış mesela yapmış. Just as I picked up my phone, it started to ring. Tam telefonu ben böyle elimle kaldırırken telefon çaldı. Tam elimle kaldırırken. Tam zamanında çaldı gibi söylüyor. Burada da just as var arkadaşlar. Just when de denilebilir. Geldik twice as, three times as, half as, yarısı kadar, iki katı kadar anlamına geliyor. Bu da collocation. He is a dangerous driver. O tehlikeli bir şoför. Yes, he is always driving twice as fast as allowed. Bakın as fast as, as'den sonra bir as as kalıbı var. İzin verilenin iki katı kadar diyor, daima hızlı sürüyor. Ve always'i kullandığı için present continuous tense'te bir de şikayet var değil mi orada? Aman hep izin verilen neyse diyor, o şey tabelalar neyse 40 yazıyorsa 80 sürüyor. 80 yazıyorsa 160 sürüyor adam. Öyle diyor. Tamam. Neymiş bu? Twice as, five times as, half as ama ikinci as de geliyor çünkü neden geliyor? Ne yani zarf olarak ne kullanması gerektiğini onu söylemesi gerekiyor ondan dolayı. Örnek devam ediyor. Why did they give you so many fries? Mesela diyelim ki bir şeye gittiniz, McDonald's veya bir yere gittiniz. Siz de aynı parayı verdiniz, o da aynı parayı verdi ama ona çok verdi, size az verdi mesela. Demez misiniz? Why did they give you so many fries? Niye sana daha çok böyle patates kızartması verdi? I only got half as many as you. Ben senin yarın kadar ben aldım diyor. Yarın kadar çok, yani o kadar çok sayıda ben aldım diyor. Yani sen diyelim ki 50 tane aldıysan onlar sayılıyor ya fry'lar. Senin yarın kadar da ben aldım diyor gibi söylüyor. Dolayısıyla dikkatini half as, yarısı kadar anlamına geliyor. Tabi sayılabildiği için many getirdi, as you diye söylüyor burada arkadaşlar. Şimdi geldik phrases olarak kullanılan bazı yerler var. Gene collocation bu ama phrases adı altında da geçiyor bunlar.
Mesela arkadaşlar, to change to a related subject, as for, e gelince, e gelince anlamına geliyor. As for me, bana göre, bana gelince anlamına geliyor. To change to a related subject. Yani bir konuya bağlı olması lazım, biliyor musunuz? Bu aslında tek cümle halinde de kullanılmıyor, biliyor musunuz? Mesela bir mevzu var. Benim bir arkadaşım vardı sağ olsun. <laughs> Delikanlıyken çok şey yapardı. Ya Cengiz işte bilmem işte kedi dedim de işte Ayşe aklıma geldi diye söylerdi böyle. Hani mevzu kediden geçerdi. Kedi dedim de Ayşe aklıma geldi. Ondan sonra işte geçen gün bilmem ne oldu, işte bana gelince şöyle oldu falan filan, o kediye gelince gibi şeyler söylerdi. Bu da şöyle arkadaşlar, iki mevzu olması lazım. Tek mevzuda söylendiği zaman anlaşılmaz bu. I had a great, great time at picnic. Piknikte diyor çok harika vakit geçirdim diyor. As for my daughter, kız kardeşime gelince, kız kardeşimse who got stung by a bee, kızıma gelince diyor, kızıma gelince diyor ki o diyor işte arı tarafından ısırıldı diyor, çok kötü bir gün geçirdi. Yani kızımsa çok kötü bir gün geçirdi anlamında söylüyor arkadaşlar. Kızından bahsederken kötü bir gün geçirdiğinden bahsediyor.